Koronavirüs salgını MÜSİAD toplantılarına da damgasını vurdu. Haftalık olarak yapılan MÜSİAD Düzce Şubesi toplantıları yapılamamıştı. Ancak yaklaşan Ramazan ayı dolayısıyla yapılması gereken yardımlar ve koronavirüs salgınının iş dünyasına etkilerinin değerlendirilmesi için akşam yapılan toplantı video konferans yöntemiyle yapıldı. Toplantının ana gündem maddesi ise Ramazan ayında yapılacak yardımlar ve koronavirüs salgınının iş dünyasında etkilerinin azaltılması için alınacak tedbirler oluşturdu. Yönetim Kurulu Başkanı Vefa Pehlivan, Yönetim Kurulu toplantısı öncesi Yönetim Kurulu üyelerine konuştu.
Hayırlı akşamlar Sayın Yönetim Kurulu arkadaşlarım. Bilindiği üzere koronavirüs salgınıyla mücadele ettiğimiz bu süreçte sosyal mesafe en önemli kural diyerek haftalık YK toplantımızı video konferans ile gerçekleştirmek istiyoruz. Ülkemizde ilk vakanın görüldüğü 10 Mart'tan bugünümüze koronavirüs diye diğer hastalıklardan dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyorum. Koronavirüs ülkemizde ilk göründüğü günden itibaren Düzce'mizde, yurdumuzda ve tüm dünyada ticari ekonomide Türkiye hükümetimize bu sıkıntı süreçte esnafımıza ve KOBİ'lere ithalat, ihracat yapan firmalarımıza çok ciddi anlamda destek paketleri açıklamaktadır. Bugün de yaklaşık bir aydır toplantı birebir görüşüyoruz ama telekonferans veya bir araya gelemedik. Bugün Ramazan ayında yaklaşmaktayız. İnşallah önemli kararlar alırız. Birazdan Yerel Üst Kurulu Başkanımız Ahmet Şekerci Bey ve Birinci Bölge Sorumlumuz Çağlar Bey, ayrıyetten Kadir Abalı Bey katılacaklar.
Konuşmasının ardından tek tek yönetim kurulu üyelerine bağlanan Vefa Pehlivan, hem yardımlar hem de salgının zararlarının en aza indirmek için yapılacak çalışmalarla ilgili olarak fikir alışverişinde bulunuldu.
Koli işi çok mantıklı başkanım. Bunun yanında bizim bilginiz var zaten. 12 tane öğrencimizin olduğu evlerimiz var biliyorsunuz.
Evet.
Onlarla ilgili de şimdi biz genç olarak bir yapıyorduk. Bu tarz Ramazan'la ilgili bizim onların yanında ziyaret programlarımız oluyor. Tabii bu sebepten dolayı gidemeyeceğiz. Yine onlar için de çocuklar için de hani gıdadan ziyade onları evde kaldığı sürece sevindirebilecek birkaç şeyler hazırlık yapıyoruz. Bunu da bunun içine dahil edebiliriz isterseniz.
Olabilir, mümkün.